Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine küpe çiçeği ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Ee, öncelikle küpe çiçeklerimden bir tanesini şöyle e, evin içerisinde masamın üzerine aldım. E, bugün burada çekim yapmak istedim. Çünkü balkonum açık balkon olduğu için ve e, yolun kenarı e, arabaların çok ses yapmasından dolayı bazen sesim az gelebiliyor sizlere. O yüzden e, çiçeğimin küpe çiçeklerimi biliyorsunuz zaten e, beş altı tane var. Onlardan bir tanesini böyle burada çekmek istedim. Videoyu sizlerle paylaşmak için. Şimdi arkadaşlar, küpe çiçeğimi görüyorsunuz. Her bir yerinden maşallah tomurcuklar verdi ve veriyor. Açıyor. Sonrasında çiçeklerini döküyor. Tekrardan açıyor. Şöyle göstereyim tek tek. Bakın her bir yerinden bol bol tomurcuk ve bol bol çiçek açtı sevgili arkadaşlar. Evet. Bu çiçek ne zaman ekildi? Öncelikle öyle bir yorum var. Daha önce videolarımda görmüştünüz bu çiçeğimi. Bu bu senenin çiçeği arkadaşlar. Yani kıştan çıkar iken bunu e, ekmiştim. Aslında böyle bir kovam vardı. Bakın bu bir kovanın içerisinde. Kovamın içerisinde toprağım vardı. E, biliyorsunuz doğal gübreli toprak. Böyle bir kova hazır duruyordu. Ben de e, kış sonunda, işte yaz başlangıcında, ne, nasıl diyeyim, Mart Nisan diyelim, o aralarda bu sene e, bir tane filiz, e, küpe çiçeğimin filizinden bu kocaman kovamın içerisine ektim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi iki üç ayda diyelim bu kadar büyüdü ve sürekli açıyor. Bunun sebebi nedir? Tabii ki de bunun sebebi öncelikle sulamamız. Suyu seviyorlar. Küpe çiçeğinizi sulamadığınız zaman fark ederseniz yaprakları e, aşağı doğru solgun oluyor. Hatta çiçekleri de solgun oluyor ve tomurcuklarını dökebiliyor arkadaşlar. Suyu seviyorlar. E, açık balkonumda duruyor. Güneş de alıyor, gölgede de kalıyor. Gölgeyi seven bir çiçek. Evet, bu doğru. Ama mutlaka günde iki üç saatte güneş aldırıyorum ben onlara arkadaşlar. E, çünkü balkonum öğlenden sonra e, müthiş güneş geliyor ve bu çiçeğim o güneşin e, enerjisini, vitaminini de alıyor. Suyunu veriyoruz, güneş enerjisi aldırıyoruz ve yapmamız gereken tekrardan bir şey daha var. Böyle güzelce gelişmesi için, büyümesi için sevgili arkadaşlar. Güvercin gübresi. Bunlara, bunu size daha önce bahsetmiştim. Güvercin gübresi ağır bir gübredir. Çok fazla verildiği zaman e, çiçeğimizin kökünde kurumalara e, ve ölmesine diyelim sağlıyor. Ne yapmamız gerek? Bu güvercin gübresini bir e, kova suyun içerisine güvercin gübresinden ilave ederek iyice karıştıralım. Yani bol su olsun, güvercin gübresi az olsun. Çok etkili olduğu için e, bu az da olsa suyun içerisinde güvercin gübresi gayet güzel gübre görevi görecektir çiçeklerimiz için. Çok fazla verildiği zaman çiçekleri kurutuyor dediğim gibi. Bol bol açsın, coşsun, e, bol bol yavrular versin, filizler versin. E, sizler de bunları tekrardan çoğaltın sevgili arkadaşlarım. Birçok vitaminlerim var. Bugün sadece bunlardan bir tanesi güvercin gübresinden bahsetmek istedim. Ee, dediğim gibi ayda bir kez ya da iki ayda bir kez verebilirsiniz ama e, mutlaka çok fazla su içerisine koyunuz. Çok fazla verdiğiniz zaman, yani e, saf olarak, katı olarak verdiğiniz zaman, sadece güvercin gübresini verdiğiniz zaman çiçeğinizi kurutursunuz, öldürürsünüz benden söylemesi. Bir kova suyun içerisine birazcık güvercin gübresi koyunuz. İyice bir sulansın. Onun suyunu e, çiçeklerin toprağına verebilirsiniz. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Balkonda kalsın. Balkon çiçeğidir. Güneş de alsın, gölge de alsın. Bol bol çiçek açsın ve büyük saksıda olsun. Sağlıcakla kalın. Çoğaltması ile ilgili birçok videom var. Sayfama girip e, izlemek isterseniz orada mevcuttur sevgili arkadaşlarım. Bu arada bir sürü yeni yeni tomurcuklarımız da geliyor.